Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum. Ve bugün sizlere YouTube kanalında bahsettiğimiz ODTÜ Makine'deki derslerin içeriği hakkında hazırladığımız videoların devamı niteliğinde olan ME202 yani Üretim Teknolojileri dersinin içeriğini biraz açıklayacağım. İsterseniz şöyle bir göz atalım. İçerikte döküm yöntemlerimiz var. Döküm var. Toz metalurjisi, metal işleme, talaş kaldırma işlemleri, özgün üretim teknikleri, kaynaklama ve son olarak üretim tesisleri ve otomasyon dediğimiz konu başlıklarını inceleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle döküm yöntemi. Döküm yönteminde kalıplarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki farklı kalıbımız var. Bu kalıplar birbirine sıkı bir şekilde birleştirilip ve ortasında kalan şekle uygun olarak bir parça elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Bunun için üstünden, yani açık yerlerinden sıvılaştırılmış materyalimizi, yani üretmek istediğimiz parçanın materyalini sıvı hale getirip bu kalıbın içine döktüğümüzde, istediğimiz parçaya uygun kalıbın içine döktüğümüzde bize istediğimiz parçanın üretilmesini sağlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz parça bu ve kalıbın içine verdiğimiz şekiller bu şekilde arkadaşlar. Birleştirdiğimizde, yani ortak bir parça gibi düşündüğümüzde elde ettiğimiz yapı bu şekilde ve parçamız için kullanılan yapının, yani materyalin sıvılaştırılmış hali bu şekilde. Buradan döktüğümüzde ortada biriken şekilde dökümde ortada bulunan şeklin içerisinde sıvı hareket ediyor ve bizim istediğimiz şekilde parçayı elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Genel itibariyle bunun farklı hesaplamaları olacak, yöntemleri olacak. Bunları da dersin içeriğinde biraz biraz göreceğiz. Burada sadece bir nasıl bir konsepti var, nasıl bir yaklaşım var onu göstermek için uyguladığımız bir sistem. Diğer bir şey arkadaşlar, toz metalurjisi. Toz metalurjisi şöyle düşünelim. Elimizde çok küçük yapılar var. Yani toz boyutunda farklı materyaller var. Bunların istediğimiz özelliğe göre miktarını belirleyip metal kattığımızda sağlamlık, karbon fiber demeyelim, böyle farklı materyaller kattığımızda farklı özellikler elde etmek için yine farklı metallerin toz hallerini bir araya getirip belirli oranlarda istediğimiz dayanıklılık, parlaklık, yüzey temizliği anlamındaki özelliklerine bağlı olarak farklı miktarlardaki tozları bir araya getiriyoruz arkadaşlar. Bunları bir chamber içinde karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra istediğimiz şekle uygun olaraktan bu toz yapıyı önce sıkıştıraraktan, presleyerekten istediğimiz kalıpta sıkıştırıyoruz. Yani ilk şeklini bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Yani farklı özelliklere sahip materyaller önce birbiri içerisinde karıştırılıp homojen bir karışım elde edilip sonrasında sıkıştırılıyor ve istediğimiz kalıba uygun şekilde sıkıştırılıyoruz tabii ki bu aşamada. Sonrasında elde ettiğimiz parçayı daha dayanıklı hale getirebilmek için ısıl işlemden geçirip ve yani yine basınç eşliğinde yüksek basınç ve yüksek sıcaklıkta bir işlemden geçirip ve bunu soğumaya bırakıp burada bazı önemli unsurlar var arkadaşlar. Sintering dediğimiz yöntemde elde ettiğimiz parçanın erime noktasının biraz daha üstünde. Yani yok, erime noktasına ulaşmadan olan sıcaklığa kadar ısıtıp materyaller arasındaki bağların oluşmasını sağlıyoruz. Yani farklı metallerin arasında aslında bir alaşım bağı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu basınçla da yaptığımızda bağların güçlülüğünü sağlıyoruz. Ve soğumaya bıraktığımızda ise sağlam ve daha etkili bir parça elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada soğumanın zamanına veya soğumanın bir andaki ısı düşümü, sıcaklığın zamana göre nasıl değiştiğine göre yine parçamızın dayanımı ve istediğimiz özelliğin değişimi uygulanması şekillenebiliyor arkadaşlar. Soğutma yöntemine göre parçadan istediğimiz özellik değişebiliyor, değiştirebiliyoruz arkadaşlar bunu kasıtlı olarak. Diğer yöntemimiz metal işleme. Metal işlemede arkadaşlar hot rolling, cold rolling dediğimiz şey var. Şöyle düşünün. İki tane disk var. Bunların ortasında birazcık boşluk var. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Buradan bir tane materyalimiz var ve bu materyalini artık daha kalın yapıdan daha ince ve uzun yapıya getirmek istiyoruz. Bunun için görmüş olduğunuz üzere sıcak işlemede, yani sıcak döndürme işleminde yeni üretilen parçanın, ürünün grain yapılarının, yani ring yapılarının daha yuvarlak ve birbiri içerisinde daha çok temas halinde olduğunu görürken, yani yeniden şekillenme, ilk giren şekille ilk şekildeki grain formasyonuyla nasıl denir? İlk şekildeki ilk ürünümüzün materyal yapısıyla çıkan ürünümüzün materyal yapısı aşağı yukarı aynı. Yani yuvarlak grain'e girip yine yuvarlak grain'e aşağı yukarı, yani yuvarlak grain'in şekilde bir ürün elde ediyoruz. Ama bu soğuk işlemede, soğuk yani metal parçayı ısıtmadan, ilk parçayı ısıtmadan ısıttığımızda şu şekilde elde ederken ısıtmadığımızda grain yapısının değiştiğini gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar.
İlk başta yuvarlak parçalı girerken daha sonrasında uzun parçalı giriyor ve bu yapının stres dayanımının ilk parçaya, ilk kullandığımız ürüne göre daha farklı olmasına ve uzanımsal anlamda grain yapısı olduğundan dolayı farklı, yani kesme stresine daha az dayanıklı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani yorumlayabiliyoruz bu artık bir süreden sonra. Burada da anlamış olduğunuz üzere aslında ilk materyali kullanıp farklı dayanım özelliklerine sahip farklı bir materyal elde ediyoruz. Burada soğuk rolling, yani soğuk döndürme işlemi, soğuk yöntemde yaptığımızda farklı bir materyal elde ediyoruz. Bu yöntem de bu şekilde, yani iki tane diskimiz var. Hızlı dönen diskler diyelim. Bunların ortasında yeni bir materyal elde etmek istiyoruz. İlk parçamız gördüğünüz üzere kalın ve büyük ihtimal daha kısa bir parça olacak. Hacim eşitliğinden ötürü daha uzun ve ince bir yapı elde etmiş olacağız ürün olaraktan da. Diğer bir yöntem arkadaşlar talaş kaldırma yöntemi. Bunun farklı yöntemleri var. Turning, milling, yani torna tezgahı olarak değerlendirebiliriz. Dönen bir parçayı tutturduğumuz bir sistem var. Dönen bir sistem var ve burada bir tane bıçak yardımıyla dönerken istediğimiz şekli elde etmeyi sağladığımız bir yöntem. Yani torna yöntemi dediğimiz. Milling dediğimiz yöntem, yani freze yöntemi. Yine bir yüzey var. Bu yüzeyde de üstünde dönen bir bıçak var bu sefer arkadaşlar. Bu dönen bıçak sayesinde düz yüzey üzerinden istediğimiz bir şekli elde etmemizi sağlıyor. Bunların hepsi talaş kaldırma işlemi. Farklı yöntemleri var. Burada uygulanan farklı bıçaklar ve farklı maddelere göre illaki kullandığımız bıçaklar da değişecek. Veyahut yani yapmak istediğimiz şekle, parçaya göre bıçağın buradaki özellikleri nasıl denir? Buradaki kesme açısı, yani bıçağa ait özellikler değişecek, bıçağın şekli değişecek. Bu da yapacağımız, üreteceğimiz parçanın özelliklerine göre nasıl bir üretim yöntemi gerçekleşecek veyahut parçadan nasıl bir parçadan nasıl bir şekil elde edeceğiz. Buna göre farklı yöntemler uygulanıyor ve farklı bıçaklar seçilmesi lazım illaki. Yani burada da aslında bize böyle talaşlı bir üretim yaparken, talaşlı bir imalat yaparken hangi yöntemi kullanacağımız, hangi bıçağı kullanacağımız, tercih edeceğimiz konusunda fikir vermek için yapılan bir konsept, konu başlığı bu arkadaşlar. Devam edelim. Özgün üretim teknikleri, bunlar ise daha spesifik, yani belirli bir alana yönelmiş, sadece o amaç için o amaçla üretilen bir parçanın Üretiminde kullanılan yöntemler. Çok farklı alanlarda kullanılabiliyor arkadaşlar. Farklı yöntemler, farklı temel esaslara dayanıp yapılabiliyor. Bunun çeşitliliği çok fazla görmüş olduğunuz gibi. Yani burada aslında çok spesifik şeyleri göreceksiniz. Yani mesela water jet machining en basitinden burada çok yaygın bir kullanımı yok. Sadece belirli bir amaç için kullanılıyor. Yani şu an net hatırlamıyorum şu amaç için kullanılıyor diyebilmek için ama bunlar daha böyle kısıtlı alana sıkıştırılmış, nispeten de daha ekonomik olarak zorlayıcı, yani maddi olarak daha fazla gereksinim duyulan ve hani bakım onarımı da yine yüksek miktarda olan şeyler. Yani üretim yöntemleri genelde yayılmadığı için çok dar bir alanda kullanılan ama kullanılan alanlarda da çok önemli alanlar olan üretim yöntemleri arkadaşlar. Özgün üretim teknikleri. Diğer bir şey kaynaklama yöntemi. Burada ise yani farklı kaynaklama yöntemleri göreceksiniz. Punto kaynağı dediğimiz noktasal kaynaklar, gazaltı kaynağı dediğimiz güçlü kaynaklama yöntemleri mevcut arkadaşlar. Bu da yani kullandığımız materyallerin, birleştirmek istediğimiz materyallerin özelliğine göre çelik levha mı birleştiriyoruz yoksa katı sert kalın levha şeklindeki demirleri mi birleştiriyoruz? Bu bize ne kadar dayanım sağlamasını istediğimize göre farklı kaynaklama yöntemleri kullanılıyor. Bunların da yani dikkat etmemiz gereken şey her kaynak her yere yapılmaz. Her kaynak her şeyi tutamaz. Yani burada aslında kaynak yapılacak sistemin nasıl bir kaynak yapılacak maddelerin, metallerin hangi tür kaynak için dayanım sağlayabileceği, hangi kaynağın uygun olup olmadığını aslında anlamamızı sağlayan bir konu başlığı bu arkadaşlar. Burada aslında kaynaklama yönteminin fikirlerini verecek bize, temel fikirlerini, yöntemlerini ve sistem olarak uygulanıp uygulanmayacağını göstermek için bir içgüdüsel yaklaşım verecek arkadaşlar. Diğer bir şey ise üretim tesisleri ve otomasyon. Tabii ki bu kadar üretim aşaması gördükten sonra bunların bir steplendirilmesi, yani bir üretim sisteminin olması lazım. Bunun ise nasıl sağlanacağı ile ilgili burada aslında bize bir fikir veriyor. Yani bu sistemlerin nasıl kullanılabileceği, nasıl bir yöntemle, yönergeyle uygulanabileceği, bununla ilgili bir içgüdüsel yaklaşım sunuyor arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi robotlar yapıyor, otomasyon, yani farklı yöntemler var, üretim yöntemleri var. Bunların hepsini insan kendi elleriyle yapamayabilir. Bu bazı konumlarda, bazı durumlarda robotlardan, teknolojik destekten, teknolojik yardımdan destek alıyoruz. Bunlar da farklı üretim alanlarında, tesislerinde görmüş olacağız. Yani bu konuda, bu konu başlığında diyebiliriz. <clears throat> Genel itibariyle yani üretim tesislerinin nasıl olduğu ile ilgili ve üretim yöntemlerinin nasıl daha çok teknolojiye bağlı, daha çok robotlar üzerinden nasıl yapılacağı ile ilgili bir konu başlığı arkadaşlar bu. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani genel itibariyle burada üretim sistemleri neler, yani üretim yöntemleri neler ve hangi yöntemi kullanacağımızı seçerken ve bu yöntemi kullanırken nelere dikkat edeceğimiz üzerine yapılan bir ders bu. Biz aslında üretimle ilgili bir içgüdüsel yaklaşım sergiletiyor. Yani içgüdüsel bir yaklaşım sunmamızı sağlıyor. Fikir veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani son olarak diyeceğim bu kadardı. Beni izleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.